Her işletme büyümek ister, değil mi? Ama ya rakamlar size hikayenin sadece bir kısmını anlatıyorsa? Bazen en parlak görünen büyüme rakamlarının arkasında aslında sinsice ilerleyen tehlikeli bir paradoks gizlidir. Hadi bu konuya dalalım ve cironun nasıl hem artıp hem de işletmeyi yavaş yavaş tehlikeye atabileceğini birlikte görelim. İşte kendimize sormamız gereken en temel soru bu. Kağıt üzerinde harika görünen her artış gerçekten de işletmenizin sağlığı için iyi bir işaret mi? Gelin bu sorunun cevabının neden her zaman basit bir evet olmadığını birlikte keşfedelim. Şimdi hayalinizde canlandırın. Her işletme sahibinin sabah uyandığında görmek isteyeceği bir tablo var önümüzde. Rakamlar umut verici, her şey yolunda gibi görünüyor. Bakın, grafiğe baktığımızda ne görüyoruz? iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe geçerken aydan aya istikrarlı, çift haneli ciro artışları. İlk bakışta bu alkışlanacak bir başarı hikayesi gibi duruyor, değil mi? Kesinlikle. Bütün göstergeler yeşil ışık yakıyor, ciro artıyor, karlılık hedefleri tutuyor gibi. Yani her şey mükemmel. Peki, bu resmin tamamı mı gerçekten? İşte işlerin rengi tam da burada değişiyor. O parlak yüzeyin hemen altında, bu etkileyici ciro rakamlarının arkasında bir şeylerin fena halde yanlış gittiğine dair ilk işaretler belirmeye başlıyor. Ve işte bu. Paradoksun tam da kalbi. Ciro roket gibi yukarı çıkarken, yani kasaya daha çok para girerken, kapıdan giren misafir sayısı aslında düşüyor. Durun bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir? Biraz daha derine inince, büyüme hikayesiyle tamamen çelişen gerçekleri görüyoruz. Servis edilen tabak sayısı, yani işin özü azalıyor. Misafir sayısı düşüyor ve kesilen fiş, yani adisyon sayısı da geriliyor. Yani operasyonel olarak işletme küçülüyor. İşte milyon dolarlık soru bu. Eminim siz de şu an bunu düşünüyorsunuz. Problemi net bir şekilde ortaya koyduğumuza göre şimdi gelin bunun sebebini açıklayalım. Gelin şimdi bu gizemi çözelim. Ciro'nun artmasına rağmen müşteri tabanını eriten bu mekanizma nasıl işliyor? Adım adım bakalım. Aslında olan şey çok basit. İşletme daha az hizmet veya ürün satıyor. Bu hacmin küçülmesi demek. Ama bu düşüşü ürün veya hizmet başına fiyatları artırarak maskeliyor. Sonuç, toplam ciro kağıt üzerinde yüksek görünmeye devam ediyor. İşte bu duruma hacim daralması diyoruz. Bu, ciro rakamlarının arkasına saklanan operasyonel gerçeğin ta kendisi ve bir büyümenin ne kadar sağlıklı olduğunu ölçmek için hayati bir kavram. Şimdi de en kritik kısma, yani sonuçlara gelelim. Bu tür bir büyümenin neden sadece bir yanılsama olmadığını, aynı zamanda işletmenin geleceği için neden çok tehlikeli olduğunu konuşalım. Tabii ki bu model kısa vadede çok çekici gelebilir. Karlılık rakamları harika görünüyor, hedefler tutuyor ve kağıt üzerinde herkes mutlu.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var ve orası oldukça karanlık. Uzun vadeli riski çok büyük. Yaptığınız her fiyat artışıyla müşteri tabanınızdan bir parça koparıyorsunuz ve zamanla o tabanın tamamen yok olmasına neden oluyorsunuz. Ve işte bu cümle her şeyi özetliyor. Bu model eninde sonunda kendi gelir kaynağını, yani sadık müşterilerini yiyip bitirir. E, müşteri olmayınca ciro da olmaz. Bu kadar basit. Peki, bütün bu analizden çıkarmamız gereken kilit ders ne? Sağlıklı, sürdürülebilir büyüme dediğimiz şey gerçekte neye benziyor? Eğer bu anlattıklarımdan aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa, o da bu olsun. Gerçek başarı tek bir parlak rakamdan çok ama çok daha fazlasıdır. Bu tablo aslında iki modeli mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, riskli büyümede ciro yukarı giderken misafir ve tabak sayısı gibi işin kalbini oluşturan metrikler aşağı düşer. Sağlıklı büyümede ise tüm bu kilit göstergeler birlikte uyum içinde yükselir. İşte gerçek başarı budur. Ve bu bölümü bitirirken sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Kendi işinizde veya takip ettiğiniz şirketlerde rakamların o parlak yüzeyinin altına bakıp gerçek hikayeyi görmeye hazır mısınız? Unutmayın, en önemli metrikler bazen en çok bağıranlar değildir.